Sosyal aktiviteleri dolu dolu gerçekleştirdi. Heyecanını hiçbir zaman kaybetmedi. Bu yılda üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz futbol turnuvamız 18 takımımızla birlikte mücadeleye sahne oldu. Ben yaklaşık bir ayı geçkin zamanda yapılan, bir ayı geçmişti futbol turnuvamızın başlangıcı. 18 takımımıza centilmenlik içerisinde mücadele ettikleri için ben sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ben birinci olan takımımız Katmerci Balıkçılığı kutluyorum. İkinci olan takımımız Özkan Enerji'yi kutluyorum. Üçüncü olan takımımız Aldancık Spor'u kutluyorum. Bütün takımlarımızı canı gönülden kutluyorum. Centilmenlik havasında Beyşehir'e yakışan bir turnuva oldu. Özellikle hocalarımızı da hakemlerimizi de tebrik ediyorum.
Açılışına da katılmıştık. Güzel maçlar oldu. 18 takım katıldı. Fair play'in, dostluğun egemen olduğu maçlar oldu. Son maçta gayet çekişmeli geçti. Ben kazanan takımı, şampiyon ve diğer takımlarımızı kutluyorum. İnşallah önümüzdeki senede Beyşehir'imiz bu tür sosyal aktiviteleri çok seviyor. İlçemiz hakikaten güzel, çok güzel doğal güzellikleri olan bir ilçe. Çok farklı spor alanlarında farklı aktiviteler yapılıyor. Sportif aktiviteler çok seviliyor.
Geçen yılda katılmıştım kapanış programına, final programına. Bu yılda o nasip oldu, açılışa gelemedim. Ama gerçekten bu kardeşlik iklimini, bu sporun birleştiriciliğini Beyşehir'de en üst seviyede görüyoruz. Bunu başlatan değerli başkanıma, ekibine gerçekten teşekkür ediyorum. Bu imkanları veren kaymakamımızda, spor müdürlüğümüzde herkesin emeği vardır. Emeği olan herkese teşekkür ediyorum. AK Parti Gençlik Kolları'na teşekkür ediyorum. AK Parti'nin düzenlediği ama hep her partilinin kardeşçe birlikteliğe vesile olabilecek bu etkinlik için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Güzel maçlar oldu. Son maçı da izleme imkanı buldum. Bu tip organizasyonların tabii ki bir birincisi vardır ama katılan 18 takım da bizim gönlümüzde birincidir. Yarışın iyi tarafı birisi biraz daha öne çıkmış oluyor.
Ben de tüm takımları kutluyorum. Birinci olan, ikinci olan, üçüncü olan takımlarımızı ayrıca kutluyorum. Bu konuda, bu etkinliğin geliştirilmesi konusunda bize de ne düşerse emrinizde olduğumu söylemek istiyorum.
Rıdvan Yaşar.
Böyle bakın efendim. Sayın Bakanım bu tarafa.
Öne de gelin bazısınız.
Turnuvamızın şampiyonu Katmerci Balıkçılık Spor. Tebrik ederiz.
Hadi kanat.